Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Şu ışığımda yakayım yalnız, iyice karanlık gibi olmuş. Ama hava bugün çok güzel, süper. Başlar başlar ben de bugün yine aynı. Boş verdim. İşim gücüm var çünkü. Onunla şey yok yok. Sen biz de kurtardım seni. İyi. En azından şeye baktığımda da bilet almıştım. Bulamazsın tabii ki ben şimdi. Müzik nereden geliyor ya? Evet arkadaşlar, çekim yapayım dedim. Kapıda araba tamiri yapıyorlar. E, çekim yapamadım. Bu arada aa, dilime bir şarkı dolandı. Onu da söyleyeyim ben çekim yaparken dedim. İlhan Şeşen'in bir şarkısı vardı. Gurbet türküsü. Ben bir gurbet türküsünde, akşamın mavi örtüsünde, öyle durmuş bekliyordum geçmeyenler köprüsünde. Ten kokunu duyuyordum yolların saç örgüsünde. Ah şu eller, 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 gurbet eller yetti gayrı. Birbirini çok sevenler böyle durmaz ayrı ayrı. Ah şu eller, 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 gurbet eller yetti gayrı. Birbirini çok sevenler böyle durmaz ayrı ayrı. Ben, sen bir yerde, ben bir yerde, ayrı düştük aynı yerde. Senden önce bilmiyordum, şimdi düştüm ben bu derde. Senden önce bilmiyordum, şimdi düştüm ben bu derde. Ah bu eller, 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 gurbet eller yetti gayrı. Birbirini çok sevenler böyle durmaz ayrı ayrı. Ah şu eller, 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 Gurbet eller yetti gayrı, birbirini çok sevenler böyle durmaz ayrı ayrı.
Günaydın Melek abla.
Evet arkadaşlar, aklıma bu şarkı takılmıştı bugün. Çekim yapıyorum bu arada.
Benim burada durmam sakıncalı değil değil mi?
Yok, sakıncası yok. Çayınızı alıyorsunuz ne güzel. Kendiniz pişir.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim. Ben teşekkür ederim. Aklıma geldi birdenbire. Dedim bunu okuyayım.
Evet.
İlhan Şeşen'in şeyi vardı.
He, kardeşim.
Şeşen'in gurbet türküsü vardı.
Atayım mı şimdi?
Atabilirsin.
Sağ ol Melek abla.
Rica ettim. Sen de sağ olasın. Güle güle. Böyle işte arkadaşlar. Bugün de böyle başlayalım dedim. Tabii kapı bana izin verdiği sürece. <laughs> Dışarıda da araba şeyi var. E, e, herhalde teybini falan tamir mi ediyorlar? Ne yapıyorlarsa sesini kontrol ediyorlar. Ben başlayacağım. Müzik benden önce başlıyor. <laughs> Dedim ki yapacak bir şeyim yok. Bugün bu arada şeye gideceğiz. Ablamlarda kızıma doğum günü dolması saracağız. Sevilcan da gelecek. Dolmasını saracağım. Bakalım Allah izin verirse. Onu halledip gelmem lazım. En azından cumartesi günü evdeyim neyse. Özgür burada olacak ama işim çok kalmasın istiyorum. Çünkü pasta hazırlığım da olacak. Cumartesi o pasta hazırlığımı da bitireceğim. Pazara çok bir şey kalmamalı önümde. Çünkü daha yapamıyorum. Tek başına kalırım, zorlanırım. Kimseyi bulamam. Sevilcan da pazar günü gelemez herhalde. Onlar çünkü bir şey diyemem. Karı koca planları oluyor pazar günü. Bir yerlere giderler. Ben de dedim cumartesiden yaparım. Hatta Sevilcan'ıma dedim ki cumartesi yanıma gelebilirsen dedim. Gel de dedim beraber bir iki pasta yapalım dedim. Onun da biliyorsunuz marifetlidir yeğenim. En azından içimdeki stresi alır. Süsleme bir şey yaparsak dedim. Küçük bir şey yapacağım yine kızıma. Yani çok abartmadan beraber yapalım dedim. Kırmadı sağ olsun. İşi çıkmazsa gelecek inşallah. Ne yapalım? Bu hafta da atlatayım da misafirlerimi. Benim için de iyi olur en azından. Rahat olurum artık. Bu kızın doğum günü diyorum ya hep aksilik her zaman. Tam gününde yapamadık. Ama akşam sizlerle paylaştım bir yaş doğum gününü. O zaman o, tabii ki evdeydim yani çocuğuma hazırlandım. Hatta evdeyim derken çalışıyordum galiba yine. Akşamdan her şeylerimi hepsini kendim yapmıştım onun. Bir de pastamı falan ısmarlamıştım. Ona hep ayarlamıştım. Birinci yaş doğum günü. Kıyafetlerini aramış bulmuştum.
Saçının bandına kadar özel aradım, buldum. O zaman uygundu ya. Hepsi çok uygundu. Kıyafet de çok uygundu. Şimdi tabii her şey daha pahalı. Çok içime sinmişti. Tam da böyle bıcır bıcır olmuştu kızım. Belindeki süsüne göre de bandının başındaki bandını da süsletmiştim. Hatta şey aldım da, çiçek aldım. Bandın rengi farklıydı. O belindeki süsüne göre, morlarına göre saçına da öyle yaptırmıştım. Çocuğumu. Hep süsledik de evi barkı süsledim de bir güzel. Ama bitti doğum günü. Ben nasıl biliyor musun? Bir rahatladım, bir rahatladım. Anlatamam yani. Her şey bitti ya. Şeker hamuruyla çok uğraşıyordum o zamanlar. Kurabiyeler yapıyordum. Pastamı da yapmışlığım var. Ben aslında bu kızın doğum günü pastasını da yapmışlığım var. Bir kere, iki kere de Sevican teyzesi yaptı ama sağ olsun teyzesi, yani kuzeni. Teyzesi demeyeyim, kuzeni yani. O da yaptı. Allah razı olsun. Doğum günü pastasını o da yaptı. Hele bir tanesini çok beğeniyorum. Bunu bulursam size atacağım. O zaman YouTube yoktu galiba ya. Çekim yaptığımı hatırlamıyorum. Yoktu o zaman. Çok güzel olmuştu öyle rengarenk pastasını. Süslemiştik. Şimdi biraz daha büyüdü. Şeker hamurunu daha kullanmıyoruz. Tanışlarıma da yapıyordum. Şeker hamurundan kurabiye süslüyordum. Ee, ben de onların şeyleri vardı. Kalıpları vardı. Kalıbına göre. Kalıpları hep kaybetmişim ben. O kalıplar nerede? Ne oldu hiç bilmiyorum inanın ki. Yarın falan da çıkarım, şeyini araştırırım. İşte masasına örtüsünü ne koyacağım, işte arkasını ne koyacağım bakarım. Öylece de onu da hallederim. Özgür de şeyi bakmaya gitti. Dolap kapaklarının kulplarını bakmaya gitti. Adam cenazeye gitmiş herhalde. Allah rahmet eylesin. Biri ölmüş kesin. Alamamış. Saat üçte dörtte gel demişler. Saat bire geliyor zaten. Bir daha gidecek. Eksik de görmem lazım. Pirinç pirinç alacağım ablama giderken. Malzemesini götüreyim de orada pişiririz. Ablam da diyor ki bende var, ben yapayım ya, yaprağı yok dedim. Bende var sağ olsun. Yaprağımız var dedi. Evet canım. Sen daha çık bence. Ama saat bire geliyor. Ben git de yürü. Git de gel canım.
Bitmeyen işler. Bir de başkasının evi de vardı ya yaptı. Buranın da laminantını yapacak. Hepsi bir anda olunca öyle oluyor işte. Hepsini bir arada aldığı için. Evin de dedim dolaplarını bir an önce kapatalım. Şimdi misafir gelecek. Her şey ortada görünmesin yani. Kapansın. Yapacak Allah izin verirse. Onları da halledecek. Aslında ben şuraya bir azıcık ilaç döksem çok iyi olacak. Ay aman kapı kapalı da neyi sürttü acaba? Şöyle yapayım da azıcık en azından. Çay dökülüyor. Sürekli çay olduğu için ne yapacaksınız? İlaçlıyorum. Hemen sabahtan akşama sapsarı burası. Sabaha bakıyorum zaten sapsarı. Çaresi yok. Evde de bir sürü işim var daha. Bu arada buhar makinesini arkadaşım sağ olsun ısmarlamıştı benim için. Onu bekliyorum. Buhar dediğim buharlı temizleyici var ya. Gelse hemen koltuklarımı sileceğim. Koltuk işte e, çıkaramadığım yerler, duşakabinleri falan. Bekliyorum. Yola çıktı mı çıkmadı mı bilmiyorum da o güne kadar hayli hayli gelir diye düşünüyorum. Tabii cumartesi verdik siparişini. Bir haftada getirmiyorlar ya. Ne yapayım? Deneyeceğim. Şimdi bir koltukçu çağırıp temizleyeyim desek bir sürü para yani. Ne yapayım, bir şekilde idare ediyorum. Bir kat sildim ama yine de silinecek yani. Öyle bırakılmaz. Kremler var. Kremler çok kötü. Aksilik aksilik üstüne. Özgür şeyi kestirmiş getirmişti. Adam az demiş hatta. Bunu demiş. Çocuğum ne yapıyorsun üstüne?
Bant alıp geleceğim, hadi bantı oluyor.
Tamam al da gel. Üzerine bir şey giymiyorsun ama hasta oluyorsun sonra. Hemen al da git yürü. Heh. Adama demiş ki hani yetmeyebilir demiş. Bunlar tabaka tabaka şey satılıyormuş hani tabak tabak diyor.
Ne istiyor?
Ben anlamıyorum da öyle diyor yani. O satılandan işte kapaklarını falan kestirdi ya. Adam da kesme dediğini fazla kesmiş. Aziz Alışaşan. Kestiği için de ne oldu? Biz eksik olduk şu anda. Bekliyoruz işte, gelmemiş malzeme Ordu'dan gelecekti. Ordu'da da yokmuş. Başka yerden ısmarlamışlar. Üç kapağım eksik olacak şu anda gelene kadar. Belki pazara kadar gelirse inşallah eksiği biter. Yapacağız bir şeyler efendim. Eksik kalmasın diye uğraşıyoruz. Şöyle sıcak suyla yapayım da.
Ay. Mecburen arkadaşlar. Şunun içine dökeyim. Ben çamaşır suyunu çok kullananlardanım. İleride inşallah ciğerlerde bir şey çıkmaz. Ama ne yapayım? Çamaşır susuz da temizlik olmuyormuş gibi geliyor bana. Sapsarı oluyor. Nasıl çıkaracaksınız? Oralara zaten öyle sararmamış. Şu taraflara sürmeyeceğim. Buraların sararıklığını aldım, yeter. Şimdi buraya bardak koyuyorum. Yapmasan oluyor mu ki? Her dakika ilaçlamak zorunda kalıyorum mecburen. Bardaklara da genelde çamaşır suyu koyuyorum ki sararıyorlar. Hemen sararıyor. Temiz olsun. Yani millet temiz temiz içsin. Zaten en çok şu anda şey yapılan temiz olduğu için diyorlar çok iyi. Tabak, mabak, bardak tertemizsin. Bayan olduğun nereden belli olacak? Temiz olması gerekiyor. O yüzden de güvenip içebiliyorlar en azından, rahatlar. Tamam bebeğim, eve çıkar mısın? Soğuk var. Yumurtanı yedin mi? İnşallah öyledir. Genelde yemiyorsun ya. Babaannenle de konuştuk. Ya pazar günü gelecekler. Tamam. Hadi bak. Çok istiyor. Halasıyla babaannesi gelecek. Bakalım. Güzel geçecek. Kalabalık oluruz zaten. Güzel geçer. Bak. Kızıma şu anda kıyafet almayı düşünmedim. Evde onun yazlık elbise aldığım elbise vardı beyaz. Onu hiç giydirmedim zaten. Orada zaten bir resim çekilecek. Sonra üstünü zaten değiştiririm. Kendim de aldığım, yeni aldığım siyahımı giyerim. Resim çekmiştim, hatta atmıştım. Arkadaşlarla oturmaya gittiğimizde onu giyeceğim. Banda bakın, banda. Şu eldivene bravo dedim yalnız. İyi ki almışım. Güntaş'tan aldım da bunu ama. İlk defa yırtılmayan bir eldivenim nazar değecekmiş, yırtılıyormuş, Allah korusun. Bir bu yırtılmadı. Diğerlerini bir gün dahi kullanamadım çünkü. Hemen şu aralar yırtılıp ayrılıyordu. Bunu hangisinden aldım? Bak unutmuşum. Bakacağım, en ucuzunu almıştım bir de. Tekrar alacağım bundan.
Sevdim bunu. Genelde eldivenden yana dertliyimdir. Yok yani, güzel bir eldiven bulamamıştım. Bu vlogumu size bir an önce göndereceğim. Peşinden de akşamı da artık dolma saracağız ya kızlarla. Belki canlı da açabilirsek açarız. Onlarla açamazsam akşam kendim açarım ama işlerim de var. Dolapların içlerini düzenlemem lazım. Yapılsın yeter ki dedi. İyi ki düzenledim de Özgür de dedi ki daha kulpları takılacak, toz moz olur. Sen şimdi dokunma dedi. Zaten makineye atıp yıkayacağım onları. Ay çok şükür bulaşık da bitti arkadaşlar. Neyse bakayım, ben bu vlogumu size bir an önce göndereyim. Dediğim gibi çekim yapacağım zaten ablamla, Sevilcan'la falan dolma sararken yine çekim yaparım. Onu da akşamki vloguma sohbetimizi orada yayınlarım.
Ulan çıktım da yağmur yağmaya başladı canım.
Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız, iyi ki yanımızdasınız.
Fabrika içini temizledim zaten.
Tekrar yeni yılınız önce sağlık, sonra mutluluk, e, huzur getirsin.
Başka bir şey yapamadım.
Huzur getirsin hepimize. Allah'ım önemli olan bu. Elimizi darda koymasın. Geçen yılı bizi aratmasın. Sevdiklerimizle mutlu bir yıl olsun inşallah. Hepimiz bir arada olsun. Yeter ki diyorum ya, kayıplarımız olmasın. Sevdiklerimiz hep yanımızda olsun. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere efendim. Hayırlı günler.